Kork. Şu memlekete şuraya 80 bin lira neler yapmaz muhtarım? 80 bin lira neler yapmaz şu köye? Şu beldeye neler yapmaz? Ya arkadaş sen belediyesin. Sen Kültür Bakanlığı mısın ki sen milletin efendim sanat, kültür, tiyatro işlerine girmişsin, konser. Niye yapıyorlar? Faturayı kabartıp yemin ederim 20 bin lira sanatçıya veriyorlarsa faturayı 80 bin gösteriyorlar. Şimdi tüy bitmemiş yetimin hakkı var. Onun için biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak inanın bir sene üzerinde çalıştık. Bakın ben partinin MYK üyesiyim. Yani mutfağında, argesinde çalışan bir kardeşinizim. Geçen sene gelip buradaki sıkıntıların hepsini bir dosya halinde kendim ezbere biliyorum artık. Hangi ilçenin ne sıkıntısı var? O ilçenin de hangi köylerinde ne sıkıntılar var? Değil mi muhtarım? Sohbet ederken dedim ki bak şurada şöyleydi değil mi? Evet dedi. Yani burada müthiş bir toprak kayması var. Çünkü toprağın yapısı taş gibi görünüyor, taş değil. Kerseyimsi bir özelliği var. Geliyor hemen. Dağılıyor. Şimdi biz bunları biliyoruz. Dedik ki efendim bir senede hizmet gitmedi. O zaman Milliyetçi Hareket Partisi ne yapacak bu vatandaşa? Bir kere dedim ki efendim ne yapacağız biz parti olarak? Yerel yönetim yasasını, bu büyükşehir yasasını kaldıracağız. Bu bizim lehimize olmamıştır. Bu Uzundere'yi mahkum etmiştir. Bu Kirazlı'yı mahkum etmiştir. Şimdi gelip burada güreş festivalinde efendim bahar şenliklerinde bir sürü vaatte bulunacaklar. Böyle yapacağız, uçuracağız, şu köye şunu getireceğiz, bunu getireceğiz. 13 senedir bunu diyorlar. Hele büyükşehir yasası çıktı. Özel idareler eskiden iyi kötü devletindi değil mi? Devletindi. Muhtar gidiyordu özel idareye. En fazla diyordu ki 3 ay sonra sıra ancak gelir. 5 ay sonra. Ama geliyordular iyi kötü. İyi kötü. Karayolları iyi kötü gelebiliyordu. DSİ iyi kötü gelebiliyordu. Şimdi bütün yatırımcı bakanlıklar ve özel idarenin bütçeleri hepsi büyükşehire verildi. Şimdi büyükşehir Ali Kıran Başkeser. Ne diyor? Ya utanarak söylüyorum, insan bu kadar olmaz ya. Bu kadar particilik olur mu? Herkesin siyasi görüşüne saygılıyız. Ama bir yetkili gelip diyorsa efendim karnenize bakacağız, ne kadar oyunuz var ona göre hizmet getireceğiz. Ya da iyi düşünün ha. Bak köyünüzün ihtiyaçları var, bunların olması için seçimde dikkatli olun. Böyle tehditlere benim bildiğim Kirazlı pabuç bırakmaz Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. Kimse rızık veren değildir. Rızık veren yukarıda Allah'tır. Böyle devletin, milletin malıyla milleti tehdit etmek firavunluktur, olmaz. Rabbim de buna müsaade etmez. Biz inadına Allah'ın izniyle dik duruşumuzu sergileyip vatandaşa 900 küsür lirayı asgari ücret diye layık görmeyenler nankörlük etme, otur diyenler mitinglerde kendileri su içtikleri bardakları 1000 lira. Böyle bir şey olmaz. Bakın burada oturduk.
Yarın Zekai kardeşiniz vekil olabilir, bakan olabilir, Rabbim nasip eder. İnşallah. Cumhurbaşkanı da olabilir ya da aranızdan biriniz olabilirsiniz. Ama şunu unutamayacağım ben. Ben Kirazlı'da oturdum, <clears throat> aynı kaptan yedim. Rabbim de biliyor. En büyük nimettir bu ya. Çünkü peygamberin sünneti de budur. Aynı kapta, aynı sofrada yedik ya. Aynı çayı içiyoruz. Ne demek 1000 liralık bardak ya? Asgari ücret 900 küsür lira, 1000 liralık bardaktan su içeceksin. Ondan sonra Kirazlı'nın bir ihtiyacı oldu mu? Devletin gücü yok. Paramız yok, kaynağımız yok. Yok öyle ya ama. Onun için hakikaten biz diyoruz ki asgari ücret, evlatlarınız var. Ben biliyorum bu köyden de bir sürü üniversite mezunu çocuğumuz var. İşsiz. Öğretmenlik ataması bekliyor. Yok. KPSS'ye girmiş, puanı yetmiyor. Ama birileri VIP tayin yaptırıyor değil mi? Belediyeye bir ziraat mühendisi dilekçe veriyor. Diyor ki hele dur bir bakalım. İn misin cin misin bir araştıralım ondan sonra. Neyi kastediyorum biliyor musun? Bakalım sen bizim partiye hizmet etmiş misin etmemiş misin? Referansın var mı yok mu?
Kaidem var mı yok mu?
Bir sürü gencimizi mağdur ettiler. Üniversite kapılarında bir sürü çocuk bekliyor. Efendim İşkur'dan adam alıyorlar. Şimdi bakın 7 Haziran'a kadar Uzundere'den de almışlar bir sürü çocuğu. Allah'tan korkun, 2 ay sonra kapının önüne bırakacaksınız. Niye yapıyorsunuz bunu? O çocuğun hayallerini niye yıkıyorsunuz ya? Adam gibi alın. Biz diyoruz ki hepsine kadro verilecek. Kimse köle değil. Alın teri kurumadan verilmesi lazım. Efendim 4B, 4C, işte geçici kadro. Taşeron diye bir kavram var mıydı Allah aşkına 15 sene önce? Hiç duydunuz mu taşeron? Burada emekli bir sürü ağabeyim var. Taşeron kelimesi ne zaman çıktı ya? Hastanede var mıydı ağabey taşeron 15 sene önce? Yoktu da. Şimdi çocuklarımızı taşeron. Çocuk nişanlansın mı evlensin mi?
5-6 sene oldu yani. Önceden yoktu ki. Yakın zamanda oldu. 5-6 sene oldu.
Kooperatife girsin mi girmesin mi? Korkuyor. Çünkü 6 ay sonra başına geleceğini bilmiyor ki. E şimdi bunları bize yaşatanlar, bunları bize reva görenler, Allah'tan korkun ya. Şimdi gelip de bize bir şey vaat etmesinler. Yani şuraya geldikleri zaman bakın ben Allah'a şükür arkadaşlarımla geldim. Geçen sene de geldim. 2011'de de geldim. Oy verdiniz vermediniz. Verenden de Allah razı olsun, vermeyenden de. Hiç kimseye kızgınlığım yok. Haşa, öfkem yok. Hatta diyorum ki hakkınızı da helal edin.
Helal olsun.
Çünkü lokmanızı yedik. Ya bunlar öyle değil. Bunlar tehdit ediyorlar. Bak vermezsen ha görürsün. Yolunda olmaz, köpründe olmaz, çocuğun da işe giremez. Efendim su da içemezsin. Ya Allah'tan korkun. Böyle bir şey olmaz. Bunu müsaade etmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Biz emekli ağabeyimizin de yanındayız. Diyoruz ki asgari ücretin altında emekli maaşı olmaz. Senede 2 defa da 2 asgari ücret ikramiyesi olacak. Çünkü Erzurum'da emekli olmak demek zulüm demek. Çünkü maaşın yarısı ısıya gidiyor.
Yakıta gidiyor. Ben bunu geçen sene seçimde söyledim. Bakan efendi rahatsız olmuş. O dönemin bakanı. Şimdi hiçbir şey. Dolaşıyor ortalıkta. Ne oldu? Bakanken niye Erzurum'a bir hayrın olmadı? Dedim ki bak git teklif et mecliste. De ki efendim Erzurum'daki yakıtın ÖTV'si olmasın, KDV'si olmasın. Ayda 400-500 bin lira yakıt parası veren insanlar var. Ya bunu iste. Nasıl iste? Olur mu öyle şey? Ben Türkiye'nin bakanıyım. Ben öyle istersem Antalyalı da başka bir şey ister. Ne alakası var? Antalyalı kış mı görüyor? Antalyalı bot mu giyiyor? Mont mu giyiyor? Kaban mı giyiyor? Arabasına 4 tane kışlık lastik mi alıyor? Yok. Hayvanını affedersin 6 ay içeride mi tutuyor Antalya'da yaşayan? Tarlasından bir ürün mü alıyor? Bostanından bir defa mı bir mahsul alıyor? Hayır. 3 defa alıyor, 5 defa alıyor. Bereket yağıyor onun tepesinden ya. Talaşla bir kışı geçiriyorlar Antalya'da. Talaşla. Sobalı evlerde. E şimdi beni onunla niye mukayese ediyorsun ya? Ya sen Erzurum'un seçilmişisin. De ki Erzurum'un durumu kötü. Kirazlı'nın durumu sıkıntılı. Yolu iyi değil. Dere ıslahı gerektiriyor. Bunu söyle ya. Yok bunu. Kirazlı'nın çocukları işsiz. Ne olur ya, istihdam iste. Yok istersen olmaz. Peki. Diyarbakır istiyor ama Mehdi Eker gibi bakan olsana. He? Gidin de bakın Erzurum'un daire müdürleri kim? Memleketi Diyarbakır yetmemiş, bir de Erzurum'a getirmiş müdür atamış hepsini. İşte biz böyle siyasi olmak istiyoruz. Biz böyle Erzurum'un temsilcisi olmak istiyoruz. Öyle kıvırmak yok.
Hocamla beraber oturuyoruz.
Erzurum'u kurban etmek yok.
He, burada yanımda.
Bunun için ama bir şeye ihtiyacımız var.
He. He, burada.
Hakikaten ne olur bizi yalnız bırakmayın.
Konuştuk konuştuk abi, yanımda beraberiz.
Bakın biz siziz, siz de bizsiniz. Sevdamız ortak, dertlerimiz ortak, endişelerimiz ortak, sıkıntılarımız ortak.
İyi, memnun senden. He he.
Bu saydığım sıkıntıların hepsi benim sülalemde, ailemde, çevremde, işte sizlerin arasında çekenler var. Benim buna Allah'ın izniyle gücümün yettiğince diyorum, çözüm üretmem lazım. Diyorum, hepinize Allah'a emanet ediyorum.